Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı bugün yazılı bir açıklama yaparak değerlendirmelerde bulundu. Akıncı açıklamasında Kıbrıs'ta çözümün yolu Brüksel'den değil, Lefkoşa'dan geçecektir. Çözüm sürecinde Kıbrıs Türk halkının çevre dışı olacağı bir durumu hayal edenler ancak hayal görürler dedi. Akıncı, Kıbrıs Rum tarafının sürekli olarak Kuzey Kıbrıs'ı aradan çıkarıp Türkiye'yi muhatap yapma niyetinin de gerçekleşmeyecek bir durum olduğuna vurgu yaparak, Türkiye'nin bunu yapmayacağı gibi Kıbrıs Türk halkının da buna onay vermeyeceğini kaydetti. Zaten öyle bir durumda çözüm olmaz. Çözüm Kıbrıs'ta Kıbrıslılarca bulunacak ve onlar tarafından yaşatılacaktır ifadelerini kullandı. Akıncı, Avrupa Birliği'nin mülteci krizi nedeniyle Türkiye'nin yardımına ihtiyaç duyduğuna işaret ederek bu durumun Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinde yeni açılım ihtimalini yarattığını ve yıllardır tartışılan fasıllar ve limanlar konusunun yeniden gündeme geldiğini kaydetti. Akıncı açıklamasında ancak Kıbrıs sorunu çözümsüz kaldıkça bunun sınırlı olabileceğinin de farkındayız. Türkiye'nin üyeliği önündeki engeller çok olmakla birlikte ilişkileri bir ölçüde rahatlatacak olan Kıbrıs sorununun çözümüdür dedi.